Tam Dumansız Türkiye sloganıyla çıkılan ve sigara tüketiminde önemli ölçüde düşüş sağlayan kapalı mekanlarda sigara kullanım yasağı her yerde olduğu gibi Elazığ'da da uygulanıyor. Elazığ'da 2014 yılında 36 bin denetim yapılırken 257 işletmeye 406 bin lira para cezası verildi. Yıl boyunca 442 ihbarın geldiği yasaklarla ilgili yapılan denetimlerde ise yine kapatma cezası verildi. Elazığ'da Halk Sağlığı Müdürlüğü ekipleri diğer birimlerinde desteğiyle yaptığı çalışmada 2015'in ilk 6 ayında 16 bin denetim gerçekleştirdi. Denetimlerde 148 işletmeye toplamda 277 bin lira para cezası kesildi. 375 ihbarın geldiği yasaklarla ilgili ise geçen yıla oranla cezai işlem uygulanarak kapatılan iş yeri sayısı 13'e yükseldi. Elazığ'da aktif olarak hizmet veren Fırat Üniversitesi ve Ketem Sigara Bırakma Polikliniklerine de geçen yıla oranla bu yıl daha fazla başvuru oldu. 2014 yılında 181 kişinin başvurduğu sağlık kuruluşlarında 144 kişi ilaçlı tedavi, 33 kişi ise danışmanlık hizmeti aldı. 2015 yılının ilk 6 ayında ise başvuru sayısı 800 kişiye ulaştı. Başvuran 800 kişiden 400 kişiye ilaçlı, 10 kişiye ise danışmanlık hizmeti verildiği bildirildi.